Merhaba arkadaşlar. Paralel kenarda örneklere kaldığımız yerden devam edelim. Önce paralel kenar neydi onu hatırlayalım. Hatırlatma dedik. Bir paralel kenar, karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit ve karşılıklı açıları birbirlerine eşit, karşılıklı kenarları paralel olan dörtgendi. Yani A B kenarı D C kenarına paraleldi. Aynı şekilde A D kenarı B C kenarına paraleldi. Bunun dışında A B kenar uzunluğu D C kenar uzunluğuna eşit ve A D kenar uzunluğu B C kenar uzunluğuna eşit olmak zorunda. Açılarla ilgili özelliğimiz vardı. A açısı C açısına eşitti. M A eşittir M C. Ve aynı şekilde D ile B açıları birbirlerine eşitti. M D eşittir M B. Bir özelliğimiz daha vardı. Komşu açıların toplamları yüz seksen derece olmak zorundaydı. Yani A açısı ile B açısının toplamı yüz seksen derece. B ile C açısının toplamı yüz seksen derece ve C ile D açısının toplamları yüz seksen derece ve aynı şekilde D ile A'nın toplamı da M D artı M A eşittir yüz seksen derece olmak zorundaydı. Şimdi bununla ilgili örnekleri çözmeye başlayalım. Pardon, kalemin ucu bitti. Çok özür diliyorum. Biraz bekleteceğim ve tamamdır. Çizelim A B C D paralel kenarını. Elimizde bir A B C D paralel kenarı var. Şurası on bir Y derece. Burası yetmiş derece. Şurası üç x eksi on. Ve şurası da beş Z derece. A B C D paralel kenar.
ise X, Y, Z nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm dedik. Paralel kenarlarda karşılıklı açıların toplamları birbirine eşit, komşu açıların karşılıklı açıların pardon, toplamları karşılıklı açılar birbirlerine eşit, komşu açıların toplamları yüz seksen derecedir. Karşılıklı açılar birbirlerine eşitse A açısı M A eşittir M C olmak zorunda. O zaman A açısı yetmişe eşitse C açısı da beş Z. Her tarafı Z'nin baş katsayısı olan beş ile bölüyorum. Z dediğimiz açı buradan yetmiş bölü beşten on dört dereceye eşit bulunur deriz. İkinci olarak A ile B'nin toplamı B'nin toplamı yüz seksen derece olmak zorundadır. O zaman A açısı yetmiş derece ise B açısının yüz seksen derece olması için yüz on derecelik bir açı kalır. B açısını yüz ona eşitleyelim. üç x eksi on eşittir yüz on. Eksi on eşitliğin diğer tarafına artı on diye geçer. üç x yüz yirmiye. Her tarafı x'in baş katsayısı olan üç ile böldük. X dediğimiz açı yüz yirmi bölü üçten kırk dereceye eşit bulunur deriz. D açısı B açısına eşitti. B açısının tamamı yüz on. M D eşittir M B. O zaman D açısı on bir Y, B açısı yüz on derece. on bir Y eşittir yüz on. Her tarafı Y'nin baş katsayısı olan on bir ile böleriz. O zaman Y dediğimiz açı yüz on bölü on birden on derece bulunur deriz arkadaşlar. Gelelim açı ile ilgili son bir örnek tarzımıza. Sonrasında kenar uzunlukları ile ilgili örnekler yapmaya başlayacağız. Elimizde bir adet A B C D dört paralel kenarı var. A B C D paralel kenarı var. Bu A B C D paralel kenarında şöyle yerler oluşturduk. Burası kırk derece, burası otuz derece, E noktası, burası alfa. A B C D paralel kenarında, kenarında alfa nedir diye soruyoruz arkadaşlar. Çözüm dedik.
Ne yapacağız? Burada iki tane paralel, pardon, burada paralel kenar varsa, yani karşılıklı iki tane kenarlar birbirine paralel ise biz bunlarda paralel doğrular arasındaki açı kurallarını uygulayabiliriz. Şekli tekrardan çiziyorum. A, B, C, D çizdik. Şurası kırk derece, burası otuz dereceydi. Şurası da E noktasıydı. Arkadaşlar E noktasından A D ve B C'ye paralel bir doğru parçası çizdik. Bakınız, sol tarafta şuraya F dersem A F E D paralel kenarında iç ters açılar vardır. kırk derece ise kırk derecedir. Aynı şekilde sağ tarafta F B C E paralel kenarında iç ters açılar vardır. otuz derece ise otuz derecedir. Bizden istenilen alfa kırk artı otuzdan yetmiş dereceye eşit bulunur deriz. Yeni örneklerle devam edelim. Üçüncü örneğimiz. Bir tane A B C D paralel kenarımız var yine. A B C D paralel kenarımız var. Bu A B C D paralel kenarından D'den ve C'den karşılıklı olarak açıortayları çıkarttık arkadaşlar. Şurası E noktası. Burası üç kök beş. Şurası altı birim. A B uzunluğu X. A B C D paralel kenarında paralel kenarında X nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm diyorum. Şeklin tekrarını aşağıya aldık. Paralel kenarların özellikleri: karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit ve paralel. Karşılıklı açılar birbirlerine eşit. Komşu açıların toplamları yüz seksen dereceydi. Şimdi komşu açıların toplamları yüz seksen derece diyorum. Şurası üç kök beş, burası altı ve şurası x. A B uzunluğu x ise D C uzunluğu da bunlar birbirine eşit olacağı için x birimdir.
Komşu açıların toplamları yüz seksen derece. Şuraya A açısı. Şunları da B açısı dersem iki A artı iki B yüz seksen derece olmak zorunda. İki parantezini aldık. A artı B yüz seksen derece. Her tarafı A artı B'nin baş katsayısı on iki ile bölersek A artı B dediğimiz açı yüz seksen bölü ikiden doksan dereceye eşit bulunur. O zaman E noktasıydı. D E C üçgeninde A artı B'nin toplamı doksan ise E açısına da doksan derecelik açı kalır. Bakınız burada bir adet Pisagor var. Dik üçgen. Dik üçgende hipotenüsü bulmak için Pisagor teoremini uyguluyorduk. Uygulayalım. X'in karesi üç kök beşin karesi artı altının karesine eşit. X'in karesi üçün karesi dokuz, kök beşin karesi beş, beş kere dokuz kırk beş artı altının karesi otuz altı. Toplayalım ikisini. X'in karesi seksen bire eşit. Hangi sayının karesi seksen birdir arkadaşlar? Her tarafın karekökünü alırsak x dediğimiz sayı dokuz birime eşit bulunur deriz. Gelelim dördüncü örneğe. Yine bir tane paralel kenarı çiziyorum. Elimizde A B C D paralel kenarı var. Bu A B C D paralel kenarının D noktasından ve C noktasından birer açıortay çıkartmışız. Şurası A D uzunluğu beş birim. C E uzunluğu sekiz birim. D E uzunluğu X birim. X nedir? Ne yapmamız gerekli arkadaşlar? Çözüm dedik. Yine paralel kenardan bahsettiğimiz için paralel doğrular arasındaki açılar kavramı ve artı olarak karşılıklı açıların toplamları yüz seksen derece ve paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşittir diyeceğiz arkadaşlar. A, B, C, D.
Şuralar ve buralar birbirine eşitti. beşti, x'ti, sekizdi. Şurası da E noktası. Bakınız, şurada bir iç ters açı var. İç ters açılar, çünkü A B D C'ye paralelse iç ters açılar birbirlerine eşittir. O zaman burası noktalı açıysa şurası noktalı açıdır. Sol tarafta bir adet ikizkenar üçgen elde ettik. Taban açıları aynı. O zaman ta aynı olan açıların gördükleri kenar uzunlukları birbirlerine eşittir. A D kenarı B C kenarına eşit. A D kenarı beş birimse B C kenarı da beş birimdir. Aynı şeyi uyguluyorum. İç ters açılar var. Çizgili açıysa çizgili açı. Çizgili açının karşısında beş, çizgili açının karşısında beş birim olmak zorunda. A B kenar uzunluğunun tamamı artık on birim yaptı. A B kenar uzunluğumuz D C kenar uzunluğumuza eşittir dedik. on birimse on birim. Bunun dışında bir önce çözdüğümüz gibi paralel kenarlarda karşılıklı köşegenler, açıortaylar varsa bu açıortayların arasında kalan açı doksan derecedir. O zaman bu açıortayların da arasında kalan açı doksan derece. Artık elimizde bir adet dik üçgen var. D E C dik üçgeninde D C'nin karesi E C'nin karesi artı D E'nin karesine eşit. Gördüğünüz gibi bu altı, sekiz, on dik üçgeni olacak. Ama aklımıza gelmezse Pisagor bağıntısını uygulayalım. onun karesi yüz eşittir sekizin karesi altmış dört artı x kare. altmış dört eşitliğin diğer tarafını eksi altmış dört olarak geçer. yüzden altmış dördü çıkartırsak otuz altı eşittir x kare. Hangi sayının karesi otuz altıdır? O zaman x buradan altıya eşit bulunur deriz. Beşinci örneğimiz. Elimizde bir tane A B C D paralel kenarı var. Bu A B C D paralel kenarında B'den bir tane açıortay çıkmış.
Şurası D C'ye dokunduğu nokta E noktası. altı birim, on birim, X birim. D E uzunluğu X nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm dedik. Nasıl yapalım? Tekrardan şekli şuraya aldım. Elimizde A, B, C, D paralel kenarı vardı. B'den bir açıortay çıkarttık. on birimdi, altı birimdi, X birimdi. Birincisi, paralel doğrularda açı kavramlarından şurası noktalı açıysa burası da noktalı açıdır. A D uzunluğu altı birimse C B uzunluğu da altı birim olmak zorunda. Noktalı açının karşısında altı varsa noktalı açının karşısında altı vardır. Yine paralel kenarlarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit. on eşittir x artı altıdan altı eşitliğin diğer tarafına eksi altı olarak geçer. O zaman x on eksi altıdan dört birime eşit bulunur deriz. Altıncı örneğimiz. A, B, C, D paralel kenarı. Şuradan bir açıortay. Şuradan başka bir açıortay. Şurası E noktası, F noktası, üç birim, yedi birim, X. X nedir diye sorduk arkadaşlar. Çözüm dedim. Paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit ve karşılıklı kenarlar birbirlerine paralel olmak zorundaydı. A, B, C, D. Şuradan ve şuradan uzattık. Şurası da E, F, yedi birim, üç birim, X birimdi. Şunlar da birer açıortaydı. Bakınız yine paralel doğrularda açılar kavramından noktalı açıysa şurası da noktalı açı olmak zorunda.
X birimse E C uzunluğu x birim, burası üç birimse buraya x eksi üç kalır. Yine paralel doğrularda açılardan çizgili açıysa çizgili açıdır. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşittir. X birimse tamamı x'tir. üç ise D E'ye x eksi üç kalır. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit. X eksi üç artı üç artı x eksi üç eşittir yedi birimden. Artı üç eksi üç gittiler. bir x bir x daha iki x eksi üç eşittir yedi. Eksi üç eşitliğin diğer tarafına artı üç olarak geçer. iki x eşittir yedi artı üçten on. O zaman x dediğimiz uzunluk beş birime eşit bulunur deriz. Bu derslik paralel kenarla ilgili örnekler bu kadar. Gelecek dersimizde yeni örneklerle konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz.